18. Gece. Mâh-ı Şeker o günde akşama dek sabretti. Karanlık perde ışıltılı güneşi örttüğünde kafesin yanına geldi. "Uyuyor musun?" diye Tuti'ye takıldı. Tuti cevap verdi. "A benim hanımım, gözlerime uyku haram olmuştur. Bir an yok ki seni düşünmeyip mahzun olmayayım. Uyku nerede kaldı? Ancak nasihatimi kabul edip sözümü dinlersen, burada durmaktan vazgeçip sevgiline git. İki kişinin candan, yürekten gayretleriyle Babil şehzadesinin murada ermesi gibi, umarım ki sen de benim gayretimle muradına erersin." Mâh-ı Şeker sordu. "Nasıldır o hikaye?" Tuti anlattı. Babil şehzadesinin hikayesi. Naklederler ki Babil şehrinde bir padişah vardı. Yüce Tanrı bu padişaha iki evlat vermişti. Büyüğüne Humayun Baht ve küçüğüne Ferruh Baht derlerdi. Babaları ahirete göçüp büyük oğul tahta çıkıp tek başına padişah oldu ve dünyada adaletiyle şöhret buldu. Hümayun Baht, kardeşi Ferruh Baht'ı dahi el üstünde tuttu ve kendi yakınında büyük bir memleketin tahtına onu oturttu. Bunlar her gün birbirlerinin hatırını sorar, sayar, hoş ederler. İkisi de birbirini düşünür. Ferruh Baht ağabeyisini babası gibi görürdü. Ve bu iki kardeşin birbirini çok sevip memleketlerini ve halklarını çok iyi koruduklarını etraftaki düşmanları görüyor ve haset ateşiyle tutuşuyorlardı. Birbirleriyle anlaşmış, kaynaşmış olmalarından ötürü memleketlerine taarruzdan ümitlerini kesmişler, ikisine de güler yüzü gösterir olmuşlardı. Lakin zamanla aralarına düşmanlık tohumu ektiler. İki kardeşin arası açıldı. Hümayun Baht türlü türlü şüphelere düştü. Ferruh Baht'a eziyet ve cefayı arttırır olunca Ferruh Baht da bir gün olduğu şehirden kalkıp başka diyara gitti. Giderken kırlarda bir gün bir dervişe rast geldi. Derviş, el tehi kuşe-i kaşane tehi manası üzerine, yani eli avucu boş, evin içi boş. Tanrı'dan yok olma sahrasında seyirtmeyi seçmiş, aşk badesiyle sarhoş ve hakikat içkisi yudumundan dehşete düşmüş olup durmadan döner dolaşır olmaya geçmiş idi. Meclisi aşkından çengi zühre defaf afitap, neylesin raks etmesin mi zerre-i naçizler. Beytin anlamı, aşkınla dolu mecliste zühre yıldızı çengi çalıyor, güneş tef çalıyor, benzersiz zerrecikler raks etmesinler de ne yapsınlar? Beyt Baki'nin. Deyip tek başına öyle raks ederdi ki, hareketlerinden melekler, melaikeler dünyası sarsılır ve cihan büthanesi gümbürderdi.
Şehzade dervişi bu halde görüp haline bakıp şaşkına döndü. Yanına gelip selam verdi. Ey bahtiyar derviş dedi. Bu sonsuz sahrada tekü tenha sema eder gezersin. Bu evde bizden başkası yoktur avazesini yedi kat göğe çıkarmanın ve kendini bu sevince kaptırmanın sebebi nedir? Ve neyin oldu ki bu kadar sevinçlisin? Şehzade böyle sordukta derviş onun yüzüne baktı. Cevap verdi. Ey Ferruhbaht, ben şimdiki halde böyle kıymetli bir mücevhere sahip oldum ki yolunda nice İskender ve Daralar canlarını feda ettiler. Bedenimin harabe viranesinde öyle değerli, zengin bir hazine ve kalbimin bahçesinde öyle taze ve seçkin bir gül buldum ki artık bu sayede bütün dünyadan el çektim ve senin perişan halini kerametle keşfettim. Üzülme, sana yoldaş ettiğim talih mübarek faldır. Şimdiden sonra bahtın bahtiyar ve bütün günlerin bayram ve bahar olsa gerektir. Şehzade dervişin elini öptü. Biraz yol yürüdüler. Derken karşıdan bir taze yiğit görünüp gelip şehzadenin elini öpüp saygı gösterdi. Beni hizmetkarlığa kabul et. Adıma mübarek fal derler dedi. Şehzade de bunu babasının eski emektarlarından sanıp yanına aldı. Birlikte giderlerken bir su kenarına geldiler. Biraz dinlenmek için bir miktar oturdular. Mübarek fal bir miktar gezinmeye gitti. Şehzade Ferruhbaht da suya bakıp dururken gördü ki bir büyük yılan bir kurbağayı tutmuş, kurbağa da yılanın ağzında feryat ediyor. Ferruhbaht biçare kurbağaya çok acıyıp yılanın üzerine hücum etti. Yılan da Ferruhbaht'ın hücumundan korkup kurbağayı salıverdi. Kurbağa kurtulup suya gitti. Ama yılan gitmeyip Ferruhbaht'ın yüzüne baka kaldı ve hal diliyle şöyle dedi. Gerçi kurbağayı ölmekten kurtardın ama benim lokmamı elimden alıp bana açıkça zulmettin. Yılan böyle deyince şehzade yılanın aç kalmasını insanlığına yakıştırmayıp kendi bedeninden kurbağa kadar et kesip yılanın önüne atıverdi. Yılan da eti alıp gitti ve yuvasına gelip yarısını kendi yedi, yarısını eşine verdi ve şehzadenin erliğini eşine anlattı. Eşi ise bu işe çok şaşıp, İnsanoğlunda bu derece civanmertlik olur mu? Onlar namertlikle meşhurdurlar dedi. Erkek cevap verdi. Evet, onlar ekseriya vefasız olurlar ama içlerinde iyilik sahipleri vardır ki bütün dünya malını verdikleri gibi belki öz vücutlarını bağışlamaları onlar için pek kolaydır. Nitekim Hazreti Musa'nın tavşancıl hikayesi bunu ispat eder. Eşi sordu. Nasıldır o hikaye? Yılan anlattı. Tavşancıl'ın hikayesi.
Günlerden bir gün bir güvercin uçarak Hazreti Musa'ya geldi. Aman ya peygamber, ardımdan bir zalim gelir, beni onun elinden kurtar deyince Hazreti Musa güvercini emin bir yer olan eteği altına sakladı. Az sonra tavşancıl dedikleri kuş kanat vurup geldi. Ya Musa, açım, çoluk çocuğumla nafakaya muhtacım dedi. Lokmamı benden kaçırmak bana zulmetmektir deyince Hazreti Musa cevap verdi. Ya tavşancıl, muradın yalnızca güvercin midir yoksa yiyecek midir? Eğer güvercin ise o zavallı bize sığınmıştır. Biz onun helakine rıza göstermeyiz. Ve eğer meramın yiyecek ise bulmaya çalışır, seni eli boş göndermeyiz. Tavşancıl cevap verdi. Muradım yiyecek bir şeydir. Nasıl olursa olsun. Hazreti Musa tavşancıla yiyecek olarak kendi mübarek vücudundan güvercin miktarı et kesip vermek isteyince tavşancıl, ya peygamber, ben Mikail'im ve o güvercin görünüşünde olan da Cebrail'dir. Sana böyle gelmemizin sebebi senin keremini ve cömertliğini ilan ve seni imtihan idi deyip kayboldular. Erkek yılan sözünü tamamlayınca dişisi şöyle dedi. O civan mert sana bu derece mürüvvet gösterdi, sen de dünyada bu derece insan ve mert birisini buldun. Şimdi sana yakışan odur ki varıp o mert ve bahtiyar kişinin hizmetini göresin. Meğer kurbağa ile yılan peri taifesinden idiler. Aralarında bir mesele yüzünden kavga çıkıp birbirlerini öldürmeye kalkmışlardı. Şehzadenin insaniyet ve mertliğini kurbağa dahi beğenip ikisi birleşip şehzadenin hizmetine girmek üzere Ferruhbaht'ın huzuruna geldiler. Evvelce yılan kılığında olan şunları söyledi. Benim adım Halis'tir. Kurbağa kılığında olan da şöyle dedi. Benim adım Muhlis'tir. Keremet bizi hizmetine kabul eyle. Ferruhbaht onları babasının emektarlarından sanıp kabul etti. Şimdi Ferruhbaht, Mübarek Fal, Halis ve Muhlis. Bu dört kişi yoldaş olup yola koyuldular. Çok zaman seyahat edip gezdiler. Sonunda Mısır diyarına geldiler. Tesadüf, o gün Mısır Şahı'nın bir şenlik gününe rastladılar. Bütün halk bir yere toplanmış, Mısır Sultanı'nın önünde şenlik ediyor ve nice hüner sahipleri hünerlerini gösteriyorlardı. Ferruhbaht da dostlarıyla bir köşede durup bunları seyrederken padişahın gözü Ferruhbaht'a ilişti. Padişah dikkatle baktı. Duruşunda, davranışında vakar ve heybet, halinde alnında kibarlık ve asalet görüp Ferruhbaht'ı yanına çağırdı. Hangi vilayetten olursun diye sorunca Ferruhbaht da gerçeği söylemeyip biz seyyahız, yolumuz buraya uğradı dedi, bu kadarla yetindi.
Ama Mısır Sultanı bunun sözlerinden ve edep erkan gözetmesinden çok haz edip beğendi, ona maaş bağladı, kalacak yer gösterdi. Ara sıra yanına getirtip sohbet ettikçe sevgisi daha çoğalıyordu. Mısır Sultanı bir gün su kenarında otururken parmağındaki yüzük suya düştü. Sultan bu yüzüğü pek severdi. Yanındakilere çabuk dalgıçlar getirin çıkarsınlar diye emredince 70-80 kadar dalgıç gelip daldı. Bulmak asla mümkün olmadı. Sultanın ziyadesiyle keyfi kaçtı. Adamları da üzgün, yaslı dönüp evlerine gittiler. Ferruhbaht, padişahın huzurundan eve geldikte olanları yoldaşlarına anlattı ve padişahın yüzüğünün bulunmadığını söyledi. Muhlis şöyle dedi: Ey Ferruhbaht, bu işi ben kulun üzerime alır, varıp yüzüğü çıkarırım. Lakin daha önce sen sultana gidip yüzüğü ben kulun inşallah bulurum diyesin ki, bulduktan sonra padişah katında değerin arta ve sana daha çok itibar ede. Ferruhbaht kalkıp huzuruna varıp biraz latifeler edip Mısır Sultanı'nın üzüntüsünü biraz dağıtıp yer öptü ve eğer zatınızla himmet ederseniz ben kulunuz bu yüzüğü çıkarırım diye izin istedi. Sultan dahi izin verdi. Ferruhbaht hemen gelip Muhlis'e söyleyince Muhlis kalkıp su kenarına geldi. Kurbağa kılığına girip yüzüğün düştüğü yerde suya daldı. Suyun dibinde yüzüğü bulup çıkardı ve Ferruhbaht'a götürdü. O da alıp Mısır Sultanı'na götürüp arz edince sultan pek çok sevinip Ferruhbaht'a hadsiz hesapsız devlet ve nimet bağışladı. İltifat-ı nazar-ı şaha bahane lazım. Yani şahın iltifatlı bakması, iltifat etmesi için bir vesile gerekir manası üzere onu yakınlarından biri yaptı, mansıbının rütbesini yükseltti. Böylece aradan bir zaman geçti. Mısır Sultanı'nın çok güzel bir kızı vardı. Tanrı öyle yazmış, bahçede gezerken kızı bir yılan soktu. Sultana haber verdiler, aklı başından gitti. Zira dünyada ondan gayrı evladı yok. Bütün Mısır halkı mateme girdi ve kıza her ne ilaç ettilerse fayda olmadı. Bu olayı Halis işitti. Ferruhbaht'a beni yanına alıp çömezimdir diye sultana götür. Varıp kıza ilaç edelim dedi. Ferruhbaht da Halis'i aldı, padişahın huzuruna geldiler. Padişahım, kızına ilaç etmeye geldik deyince padişah, eğer ilaç edebilirseniz kızımı sana veririm, seni damat edinirim diye and içti. Sonra bunları hareme götürüp kızını gösterdi.
Halis hemen yılanın dokunduğu yeri ağzına alıp emince cümle zehrini çekti, yaranın üzerine bir merhem sürdü. Kız da az vakitte iyi olup babasının yanına gelince sultan sözünü tutup vezirleri, emirleri toplayıp hepsinin önünde kızını Ferruhbaht'a nikahladı. Kendim pir oldum, erkek evladım yok. İmdi damadı kendime veliaht edip padişah yap deyince bütün Mısırlılar duyduk, uyduk deyip kabul ettiler. Şimdi Ferruhbaht'ın talihi bir hilal gibiyken dolunay olup ve akıbeti hayra dönüp bu devlete erişince yoldaşları Mübarek Fal ve Halis ve Muhlis şehzadeye gelip devlet ve saadetin mübarek ola diye tebrik ettiler. Mübarek Fal hepsinden eski emektar olmakla şehzade ile teklifsiz idi. Şehzadenin yüzüne baktı. Ey Ferruhbaht dedi. Hamdolsun bahtın açıldı, dervişin himmeti bereketiyle cümle muradın oldu. Ömrünün sonuna kadar padişahlıktan red olunmazsın. Şimdi benim senden ricam şudur ki, Muhlis ile Halis'e izin veresiniz. Varıp kendi vilayetlerine gidip akraba ve ahbaplarını görsünler ve gene ne vakit istersen hazır olsunlar deyince şehzade cevap verdi. Ey mübarek fal, niçin böyle saçma söz söylersin? Zira iki dostum benim müşkül halimde zahmet ve meşakkatimi çekip hele devletime dahi sebep oldular. Şimdi onları yanımdan uzaklaştırmak insanlığa, mertliğe yakışır. Mübarek fal gördü ki şehzadenin izin verip bunları salıvereceği yoktur. Bildi ki şehzadeye işin aslını söylemedikçe olmaz, söyledi. Ey bilgili şehzade, bilesin ki ağabeyinden korkup kaçtığın zaman Yüce Tanrı'nın lütfu yardımcın oldukta o sahrada derviş kılığında karşına çıkan zat, mürşitler mürşidi, pirler piri, Cemalettin Hemedani Hazretleriydi. Sana himmet ve nefes eylemesi, niyaz şarabı kadehi tamamıyla doldurmakla kabul vaktine rastladı ve Tanrı inayetinin taşan damlaları senin susuzluğunu giderdi. Ben ki talihinin kuvvetiyim, beni sana yoldaş eyledi. Bugünden sonra gözüne görünmeyeceğim ama senin yanından asla ayrılmam. Halis ile Muhlis kimler olduklarını kendileri söylesinler. Mübarek fal böyle deyip şehzadenin gözünden kayboldu. Şehzade Halis'e ve Muhlis'e dönüp sizler kimlersiniz diye sorunca Halis cevap verdi. Ey cihanın göz nuru şehzade! Bizler peri taifesindeniz ve senin saadetinin hizmetkarlarıyız. Evvelce aramızda bir anlaşmazlık çıkmış, birbirimize düşman olmuş, hatta birbirimizi öldürmeye kalkmıştık. Ama bahtın müsaadesiyle insan kılığına girip senin hizmetinde bulunduk.
O zamandan beri akraba ve ahbaplarımızı görmedik. Gene ne vakit istenirse senin yanındayız. Şimdi izninizle gitmek isteriz. Onlar böyle deyince Ferruhbaht dahi izin verdi. Halis ile Muhlis de hemen gözden kayboldular. Şehzade dahi bunların sadakatine hayran kaldı. Tûtî hikayesini şöyle bağladı. Ey Mâh-ı Şeker, ben kulun dahi sadakatte Halise ve Muhlise benzerim. Çabalayışımda tıpkı onlar gibiyim. Hemen durmayıp Beyzade'ye git ve vuslatına ermeye candan niyet. Mâh-ı Şeker dışarı çıktıkta gördü ki sabah olmuş. Ezanlar okunmuş, müminler camilere dolmuştur. O gecede murada eremeyip diğer geceye kaldı. Savulun biçareler öteye, çün kaldı divan erteye.